Merhabalar sevgili hanımlar, Ayşe Deniz'in Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımdan kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum. Allah'ın izniyle bir örgü videosunda daha sizlerle birlikteyim. Bu videomda sizlere gerçekten güzel bir modelden bahsedeceğim. Tiril tiril duran, zarif duran bir modelden bahsedeceğim. Bu seneye damgasını vuracak bir model. Gerçekten bu modeli kaçırmayın derim arkadaşlar. Modeli etol şallarda kullanabilirsiniz. Yeleklerde kullanabilirsiniz. Yeleklerde bu şekilde trabzan üzerine uygularsanız daha güzel durur. Lastik üzerine denedim. Hoş durmadı arkadaşlar. Zincir üzerine yapacağınızda ise, yani şallarda ise zincir üzerine kurabileceğiniz bir model. Modelin yapımı için elimde bu şekilde ipim vardı. Daha önce ben bundan yelek yaptım. Alize Süperlana tığ arkadaşlar. Tığım ise şöyle göstermek istiyorum. 7 numara 1.30 milimlik, siz elinize uygun tığ seçebilirsiniz. Dilediğiniz marka ipten de yapabilirsiniz. Modelimizin yapımına geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yaparak desteklerinizi bekliyorum. Evet, buyurun, Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve modelimize geçelim. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığımın başına iki defa ipimi aldım ve geriye döndüm. Burada bu kısma değil diğer kısma batıyorum ve burada 3'te çektiğim trabzanımı yapıyorum. Tığımın başına iki defa ipimi aldım. Burada yine 3'te çektiğim trabzanımı yaptım. Burada iki tane zincirimi çektim. Tığımın başına bir defa ipimi aldım. Buradan sayıyorum 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. trabzanıma bu şekilde ikili trabzan yaptım arkadaşlar. Burada şöyle bir tane zincir çektim. Bu yapmış olduğumuz trabzanın içine bu şekilde ilmek alıyorum. Şöyle ilmek aldım, kilitledim ve ilmek topladım. Tekrar ilmeği aldım, topladım. 2 oldu. 3, 4, 5, 6.yı şu kısımdan alıyoruz. Şimdi bunları ikişer ikişer 1, 2, 3, 4, 5, 6. İkişer ikişer tığımdan çıkardım. Burada 3 tane zincir çektim. Hemen en baştaki ilmeğin arasına şöyle göstermek istiyorum. En baştaki ilmeğimin arasına firçik yaptım. Yine tekrar bu ilmek aralarından ilmek çıkartıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bir alt sırada 5 tane ilmek, 6 tane ilmek çıkardık. Üst sırada 5 tane ilmek. Yine ikişer ikişer örüyorum. Burada 1, 2, 3 tane zincirimi çekiyorum. Hemen bu kısma batıyorum. Tekrar aynı şekilde 1, 2, 3, 4. Burada da 4 tane ilmek çıkartıyoruz. Eksiltiyoruz ilmeklerimizi. İkişer ikişer örüyorum. 1, 2, 3 tane zincirimi çekiyorum. Hemen bu kısma firçik yapıyorum. Yine tekrar 1, 2, 3. 3 tane ilmek. 1, 2, 3. 3 tane zincirimi çekiyorum. Yine buraya firçik yapıyorum. Tekrar 1, 2 tane ilmek, 2, 2, 1, 2, 3. Yine zincir çektim, firçik yaptım. 6, 5, 4, 3, 2. Bu şekilde yaptık. Tığımın başına 2 defa ipimi aldım. Buradan sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6. trabzanımın içine 3'te çektiğim ara trabzanımı yaptım. Yine tığımın başına 2 defa ipimi aldım. Sıradaki trabzanımın içine trabzan yaptım. 2 defa yine sıradaki trabzanıma trabzan yaptım. Yine tığımın başına 2 defa ipimi aldım. Sıradaki trabzanıma trabzan yaptım. Evet, örneğimizin birini çıkarmış olduk. Burada yine 2 tane zincirimi çektim. Tığımın başına ipimi aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. trabzanımın içinden ikili trabzan yaptım. Yine bu şekilde bir tane zincir, yine ilmek topluyoruz. Aynı örneğimi koyacağım buraya da. 3, 4, 2, 4, 5 ve 6. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 tane zincirimi çektim. Firçik yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. Yine aynı şekilde ikişer ikişer ilmeklerimi ördüm. Bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz.
Evet, bu sıramı bu şekilde tamamladım. Burada 6 tane, 5 tane trabzan atlayıp 6.ya 4 tane bu şekilde trabzan yaptım. Burada yine yapmamız gereken ikinci sıramız 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başına 2 defa ipimi aldım. Buraya zincirimle birlikte 4 tane üçlü trabzan yapıyorum. Burada 2 tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. Hemen burada 5 tane firçik yapmıştık arkadaşlar. Bu firçiğin tepesinden ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Şimdi bir alt sırada yapmış olduğumuz örneğimizi tekrarlıyoruz. 1. Sadece yönleri farklı oluyor şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6.yı yine buradan alıyorum. Her birini ikişer ikişer örüyorum. 3 tane zincirimi çekiyorum. Hemen tepesinden bir tane firçik yapıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5. İkişer ikişer örüyorum. 1, 2, 3 tane zincirimi çekiyorum. Tekrar ilmek topluyorum. Şimdi 4 tane ilmek topluyorum. 3 tane zincirim. Tekrar 1, 2, 3. Evet, burada aynı örneğimi tamamladım arkadaşlar. Tığımın başına iki defa ipimi alıyorum. Hiç zincir çekmiyoruz. Bu kısımdaki trabzanlarımı aynı şekilde 3'te çektiğim trabzanlarımı yapıyorum. Tığımın başına iki defa ipimi alıyorum. Yine trabzan yapıyorum. Tekrar yine 4 tane üçlü trabzanımı yaptım. Burada iki tane zincirimi çekiyorum. Tığımın başına ipimi alıyorum. 1, 2, 3. Firçemizin tepesinden batım yapıyorum. İkili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6.yı hemen bu kısımdan alıyorum. Tekrar ikişer ikişer 1, 2, 3, 4, 5, 6. 3 tane zincir. Evet, şöyle modelimi göstermek istiyorum. Bu şekilde tekrar ederek örülüyor arkadaşlar. Ben modelimi birkaç sıra sizler için ilerleyip tekrardan geleceğim. Evet arkadaşlar, modelimi şöyle ben 3 örnek ilerledim. Şöyle iki taraflı bir model. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.